Üreten toplum yücelen bir toplumdur. HIZMAR başarmak için yeşermiş tohumdur. Durmak yok, pes etmeden çalıştık, doğrudur. Türkiye'nin lider markası kocaman ordudur. Özel sıvı sensörü, yerli milli üretim. Karınca gibi çalışır, geleceği üretir. HIZMAR göz bebeği bu güzel ülkenin. Hep beraber göreceğiz güzel günleri. Denizden gökyüzüne her yerde adı var. Yerli ve milli markamızdır HIZMAR. Millet için, ülke için çalışkan yarınlar. Ülke ekonomisine katkı sağlar HIZMAR. Üreten toplum yücelen bir toplumdur. HIZMAR başarmak için yeşermiş tohumdur. Durmak yok, pes etmeden çalıştık, doğrudur. Türkiye'nin lider markası kocaman ordudur.
Üreten toplum, yücelen bir toplumdur.